Nurhanın El İşileri YouTube kanalından merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika, çok güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler hanımlar. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. Araları da bu kadar yeterlidir hanımlar. iki, dört, altı tane çim yapıyoruz. iki zincir çektim. bir, iki, üç, iki zincir kutuya battım. iki zincir kutuya battım. Bir trabzan, bir, iki, üç zincir trabzan arkasına battım. iki, dört, beşinci tamamladık. Sonuncuyu yapıyoruz. iki zincir çektim. Bir trabzan, bir zincir, iki, iki trabzan, üçüncü trabzanı da yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. altı çevirdim, trabzanın tepesine battım, kapattım. Zincire bir sık iğne battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine battım, kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, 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 bir, iki, üç, dört, beş. iki, dört, altı, yedi. Sonuncuyu yapalım. Yuvaya batıyorum. Bu şekilde bir yaprak yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki sefer tığıma doladım. Üçlü bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Dibine battım. Sık iğne doldurup aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine yuvaya battım. bir, iki, üç, dört zincir, iki sefer tığıma doladım. üç seferde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, altı. Yine dibine battım. Sık iğne doldurup aşağı iniyorum. Yine yuvaya battım, kapattım. Trabzanın tepesine battım. iki zincir çektim. Yanındaki kutuya battım. bir, iki zincir, bir trabzan, bir, iki, üç, bir, iki zincir, kutuya battım. bir, iki zincir, kutuya battım. Bir trabzan, bir, iki, üç zincir, trabzan arkasına battım. iki zincir, yine kutuya battım. Bu şekilde arayı tamamladık. İpimi aldım, kapatıyorum. Bu şekilde yaprağın tepesine yuvaya battım.
İkili bir trabzan, ikili iki trabzan, üçlü bir trabzan, üçlü iki trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir çektim. Sık iğne doldurup aşağı iniyorum. Yuvaya battım, kapattım. Tekrar yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim, çevirdim. Tepesine battım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir, dibine batıyorum. Kapattım, çevirdim. Bir sık iğne battım. bir, iki zincir, bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne, üç, dört, beş, altı, yedi. Tepeye yuvaya battım, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, aynı yere battım. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde tepede üç tane pipirik yaptık. Karşıya geçtim. Bir sık iğne, bir, iki zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dibine battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Karşıya geçtim. Aynı şekilde bunu da tamamlayıp geri dönüyorum. Evet hanımlar, tamamlayıp geri döndüm. Çok da güzel bir model oldu.
Deneyenler için kolay gelsin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.